Değerli basın mensupları, bugün cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümlülerin sağlık sorunlarıyla ilgili bir açıklama yapacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. on dokuz Mart darbesinden sonra yetmişin üstünde çoğu üniversiteli ve genç olmak üzere tutukluyu cezaevlerinde ziyaret ettim. Dört ayrı cezaevinde. Daha öncesinde bazı hükümlüleri ziyaret ettim ve bana burada bazı örneklerini gördüğünüz çok sayıda tutuklu ve hükümlüden gelen mektuplar var. Bunların ışığında Türkiye'de cezaevlerinde hem tutukluların hem hükümlerin karşı karşıya kaldıkları sağlık sorunlarına ilişkin iki temel konuyu vurgulamak istiyorum. Birincisi, cezaevlerinin bir bölümünde yapısal sorunlar var. Yapısal sorunlardan kastım şu: tutuklu ve hükümlüler tecrit koşullarında orada bulunmaya zorlanarak sağlık alanında önemli sorunlar yaşıyorlar. Biliyorsunuz, kişinin uzun zaman yalnız kalması insan olmak adına istendik bir durum değil. Zaten tutuklu ve hükümlüler, özellikle hükümlüler bir ceza çekmek için cezaevlerindeyken onları ayrıca tecrit koşullarında orada barındırmak insan haklarına aykırı, bu konudaki uluslararası sözleşmelere aykırı, ayrıca Türkiye'deki yasal düzenlemelere aykırı. Buna rağmen bazı cezaevlerinde böyle bir tutumun sürdürülmüş olması kabul edilemez. Ayrıca hemen her cezaevinde hem tutukluların hem de hükümlerin sağlık hizmetlerine erişimle ilgili sorunları var. Bu sorunları en başta bir hastalık durumu söz konusu olduğunda hekime çıkmak için uzun zaman beklemek olarak sınıflandırabiliriz. Öyle ki bir cezaevinde örneğin bir hükümlü bana üç hafta beklemek zorunda kaldığından söz etti. üç hafta bekledikten sonra cezaevi revirine çıkmasının ardından bir hastaneye sevk edilmek zorunda kaldığını, hastaneye sevk koşullarının da gecikmesi nedeniyle hastalığında ciddi bir problem yaşadığını anlattı ki bana gelen mektupların hemen hepsinde de sağlık hizmetlerine erişimle ilgili sorunlar sıralanıyor. Bu arada özellikle tutuklu ve hükümlülerin cezaevinden bir sağlık kuruluşlarına sevkleri sırasında işte kelepçe takılması, bir takım uygun olmayan arama yöntemlerinin gündeme getirilmesi de bazı cezaevlerinde söz konusu olduğu ve hükümlü ve tutuklular insan haklarına aykırı bu tutuma itiraz ettikleri için sağlık hizmetlerine erişimin önünde engellerin de karşımıza çıktığını görüyoruz. Kronik hastaların ilaçlarına erişimlerinde sorunlar yaşandığına tanıklık ediliyor. Bazı hastaların bazı ilaçlara erişimleriyle ilgili ciddi problemler var. Ayrıca Burada üzülerek söylemek zorundayım ki özellikle bu on dokuz Mart darbesi sonrasındaki Saraçhane gösterileri başta olmak üzere gösteriler sırasında gözaltına alınma aşamasında polisin uyguladığı şiddetin yanı sıra sağlıkla ilgili kontrol muayenelerinin de hem uluslararası düzenlemelere hem Türkiye'deki yasal düzenlemelere bazen uygun yapılmadığını ve etik sorunlar yaşandığını söylemek mümkün. Bir kez daha vurgulamak gerekirse yanında bir güvenlik görevlisi olarak muayene etmek kabul edilebilecek bir durum değil ve otobüsün içerisinde muayene gibi asla kabul edilemeyecek yasalara aykırı, etik uygulamalara aykırı tutumların da mutlaka ortadan kaldırılması gerekir. Buradan hem Adalet Bakanlığı'na hem de Sağlık Bakanlığı'na cezaevlerindeki tutuklu ve hükümlerin sağlık hizmetlerine erişimlerinin önündeki engellerin kaldırılmasını ve bir an önce bu insanların hem İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nden hem cezaevlerinde sağlıkla ilgili ulusal düzenlemelerden hem de Türkiye'deki yasal düzenlemelerden kaynaklanan haklarının kullanılması çağrısını bir kez daha yineliyorum. Teşekkür ederim. Sorusu olan var mıdır? Peki.
Teşekkür ederiz.
İyi günler hepinize.